Ahilik Teşkilatı'nı duymuşsunuzdur. Neden böyle başladım? Çünkü biz bugün Ahi Şerafettin Camii'ni gezeceğiz. Ahilik Teşkilatı'nın bugünkü karşılığı tabiri caizse Esnaf ve Sanatkarlar Odası. Fakat Ahilik Teşkilatı'nda Selçuklu döneminde üye olan insanlar hayırsever, yardım etmekte ön plana çıkan ve İslam'ı iyi yaşama noktasında gayreti olan insanlardı. Ahi Şerafettin de böyle yaptı. Çevresine İslam'ı yayma ve anlatma noktasında bir gayreti vardı. Hikayeye göre bir balkonda kendi aralarında sohbet eden çiçekler kendilerine gelen bir gül kokusundan bahsederler. Çiçekler bu gül kokusunun nereden geldiğini araştırırken üzerlerinde ekili olduğu saksı dile gelir ve der ki kardeşler, ben henüz toprakken, yani bir ustanın eline düşüp saksı haline gelmeden evvel üzerimde bir gül ekiliydi. Haliyle bu güzellik, bu gül kokusu ondan bana miras. İşte ahiler de bulundukları çevrede İslam'ı iyi yaşayarak çevrelerine iyi bir Müslüman nasıl olur onu anlatmışlar. Biz de Ahi Şerafettin'in yapmış olduğu bu güzel eseri hep birlikte gezeceğiz. Ecdat camileri yaparken bazı şifreler koymuş. Yani ben öyle düşünüyorum. Bu minarenin inşasında sekizgen plana oturtulan bir minare görüyoruz. Neden sekizgen? Çünkü cennetin 8 kapısı var. Dikkat ederseniz kapı motifleri de işlenmiş camiye. İşte ecdadın sanat icra ederken dini motifleri kullanmasına da bir örnek olarak gösterebiliriz.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Şeref verdiniz.
Şeref bulduk hocam.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Kıymetli dostlar, Ahi Şerafettin Camii'ni, Aslanhane Camii'ni gezdik. Tabii caminin imamı, bu camide uzun yıllardır hizmet eden Süleyman Çalıoba hocamdan da camiyle alakalı bilgileri almak istedik. Sağ olsun kendisi de kırmadı bizi. Bu davetimize icabet etti.
Şeref bulduk.
Camiyi en iyi sizden dinleriz diye düşündük hocam. Çünkü bu caminin ruhunu en çok siz hissediyorsunuz ve yaşıyorsunuz.
Estağfurullah, sağ olun. Bildiğimizi, evet, acizane, evet, evet.
Nedir hocam buranın öyküsü, hikayesi?
Bu camimizin öyküsü, hikayesi Selçuklu eseri olması, Ankara'da tek olması, Türkiye'de sayılı bir eser olması ve artı bunlara ilaveten Ankara ahilerinin kurucuları olmaları, banilerinin, Ankara ahilerinin kurucularıdır bunlar, başkanıdır.
Hı hı.
Bu özellikleri var.
Ahi Hüsamettin miydi hocam?
Ahi Hüsameddin başkanı, Hasaneddin kardeşi beraber, Hüsameddin'in oğlu Şerafeddin bu hizmeti devam ettiren ve cami adını verdikleri kişi, zat, oğulları.
Hı hı. Eyvallah. Son olarak Ahi Şerafettin herhalde bir takım çalışmalar yapıyor. O isim de oradan geliyor.
Evet, Ahi Şerafeddin genişletme, işte bu ahilik teşkilatını yürütme, diğer dini ve sosyal hizmetleri devam ettiren kişi.
Eyvallah. İzleyicilerimize de söyledim. Ahi Şerafettin bu caminin asıl ismi ama sokakta Ahi Şerafettin dediğimiz zaman çok kimse bilmiyor. Yani tarifte bile zorlanıyor.
Aslanhane olarak
Aslanhane ismi nereden geliyor hocam?
yani söylenenlere göre, rivayetlere göre bu doğu ve batı kapılarında çift taraflı olmak üzere mermerden aslan başlıkları kullanmışlar. Aslanın evi anlamında aslanhane olarak öyle bir rivayet var. Değişik şekillerde rivayetler var ama önemli olan biraz önce sizin de arz ettiğiniz gibi oğullarının isminin verilmesi. Yani Ahi Şerafettin Camii'dir. Aslında orijinal ismi budur yani.
Eyvallah. Şimdi caminin içine girdiğimiz zaman Selçuklu'nun o muhteşem ince, zarif işçiliğini görüyoruz. Özellikle mihrap ve minber hakikaten eşsiz değil mi hocam? Belki Türkiye'de çok bir örneği yok galiba.
Yani minber için eşsiz diyemeyiz. Onun benzerleri var ama mihrap benzersiz. Yani ikinci bir örneği yok. Şaheser. Tek örnektir.
Hakikaten duruşu falan böyle çok zarif inşa edilmiş.
Evet, yani evet, mihrabımız eşsizdir, muhteşemdir. Kompozisyon diyorum ben ona. Camimizin ikizleri Türkiye'de 5 tane biliyorsunuz. 19 Eylül'de aynı zamanda UNESCO'ya da girdi. Camimiz başta olmak üzere.
Ama ben bu camilerin hepsini gördüm, inceledim. Hepsi farklı güzellikte, özellikte ama camimiz biraz önce de arz ettiğim gibi sözlerimin başında ahilerin, Ankara ahilerinin kurucuları olmaları ve bir de mihrabımızın eşsiz olması, ikinci bir örneğinin olmaması, yine hemen merkezimizde bulunan ahşap zincirin formatının tek olması, minare formatı yine aynı şekilde.
Şu bahsettiğimiz zincir şu değil mi hocam?
Evet efendim.
Bunun bir manası var mı?
Bu çok amaçlı ama asıl buradaki verilme ecdadımızın bize mihrap ve minberdeki diğer mesajlar gibi asıl verilmek istenen mesaj dünya ve kainatın, Allah'ın yarattığı bütün zerreden küreye yarattığı bütün kainatın dengesini koruma, terazi anlamında.
Ha, bakıldığında zaten şöyle bir terazi andırıyor, evet.
Teraziyi de andırıyor bildiğiniz gibi. Kalem şeklinde, evet kalem şeklinde terazi, ortadaki sarkaç da büyük sarkaç dengeyi, teraziyi bize hatırlatıyor.
Aslında belki ecdat burada şeyi de düşünmüş olabilir.
Dünyayı.
Bilmiyorum, yanlış düşünüyorsam uyarın hocam beni.
Estağfurullah.
Dünya ve ahiretin dengesinin kurulduğu yer, mekan. Değil mi? Camiler de zaten bu anlamda bu amaca da hizmet ediyor.
Eyvallah, tabii. Bu amaca da hizmet ediyor.
Yani hem uhrevi anlamda düşünüyoruz hem de dünyevi anlamda.
Evet, genel anlamda da öyle şekilde zaten biliyorsunuz. Ayetlerde de var biliyorsunuz.
Evet.
Cenab-ı Hak bizleri uyarıyor, hatırlatıyor. Dengeyi koruma açısından, efendim onu muhafaza etme açısından, adaletli olmamız açısından. Mihrapta da aynı mesajlar var mesela.
Mesela
Minberde de var, dünyamız, orada da gezegen dediğimiz, Allah'ın ayetleri dediğimiz, bu sadece bu ahşap zincirdeki o yuvarlak dünya değil. Dünyayı aynı şekilde o minber ve mihrabı da resmetmişler.
ecdat hakikaten sanat anlamında belki bugünkü seviyeden çok daha ileride. Bunu zaten şu mihraba baktığımız zaman görüyoruz. Ya da minberdeki tamamen el işçiliği değil mi hocam?
El işçi, el emeği göz nuru diyoruz ya.
Yani bugün belki bu teknolojik imkanlarla şu kadar güzel bir eseri çıkarmakta gerçekten zorlanabiliriz.
Ahşap zincir de aynı. El emeği göz nuru.
Direkler de çok dikkatimi çekti hocam benim. Selçuklu mimarisinde camiler genelde böyle ahşap direkler üzerine oturtuluyor.
Yer yer mesela Kayseri'de Hunat Camii, Camii Kebir, Sivas'taki Divri Ulu Cami mesela. Bunlar hep Konya Alaaddin Camii'ni biliyorsunuz.
Evet.
Alaaddin Camii. Böyle sütunları görürüz ama mermerden, taşı kullanmışlar. Yani yer yer mekana göre farklı, evet ahşap ya da mermer ikisinden birini kullanmış.
Değişiklik gösterebiliyor. Eyvallah.
Burada da bunlar zaten Orta Çağ'ın sayılı örnekleri, bu camimiz başta olmak üzere.
Burada Ankara'da tek, diğer eserlerde değerlendirildiğinde değil mi hocam?
Evet, Konya, isterseniz onun müsaadenizle onları da sayalım.
Buyurun.
Konya Beyşehir Eşrefoğlu bu camiden 6 sene sonra 1296'dır mesela, 54 direklidir. Afyon Ulu Camii yine aynı böyle kalenin eteğindedir o da. 40 direkli. Eskişehir Sivrihisar 63 direkli. Kasabaköy Mahmut Bey Camii 11 direkli. Burada 24 direkli gördüğünüz gibi.
Eyvallah. Şimdi burada hocam iki şey söyledi, benim hatırıma düştü. Bunları sizinle paylaşmam lazım. Ecdat camileri genelde şöyle enlemesine daha geniş yapıyor.
Aynen.
Çünkü namaz kıldığımız esnada ön safta ibadet etmenin kıymeti daha fazla. Biz bunu Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dan öğreniyoruz. Hatta ön safta ne kadar faziletli olduğunu bilseydiniz namaz kılmanın kendi aranızda kura çekerdiniz, yarış yapardınız diyor.
Orası geldiniz. Evet.
Ecdat da bunu bildiği için camileri şöyle genişlemesine planlamış, arkaya doğru da uzuyor. İkinci bir şey, hocam yine benim yanlışım varsa lütfen düzeltin.
Estağfurullah.
Ben camiyi namazdan evvel gezdim. 24 direk saydım. Siz de bunu 24 olarak söylediniz.
24. Yekpare direkt, evet. Çam.
Sanki ecdat bunu 24 Oğuz boyunu düşünerek yapmış. Çünkü tarihte 24 Oğuz boyu var. Sanki her biri için bu ulu mabede bir direk konulmuş gibi.
Eyvallah. O da var. 24 saat dilimi.
O da var, doğru.
Yani bir Müslümanın 24 saati şeklinde.
Doğru.
O diğer camilerde de öyle mesela. 54 54 farzı, 40 Peygamberimizin risaleti, 63 dünyayı değiştirmesi. Bu şekilde.
Aslında hepsinin bir işareti var gibi, doğru.
Yani bir işareti var tabii. Yani bu diğer mesajlarda olduğu gibi anlamlı. Yani ecdat her anlamlı yapmış yaptıkları şeyleri.
Eyvallah. Süleyman Hocam, konuşmamızın arasında söylediniz. Minberin örnekleri var ama mihrap Türkiye'de tek dediniz.
Evet efendim, yani bu saydığımız camiyle beraber bu minberin örnekleri var.
Şimdi bu
5 tane. Ondan hariç mesela Alaaddin Camii'nde yukarıda kalenin içerisinde, Konya Alaaddin Camii'nde, Alaaddin Tepesi'ndeki, Bursa Ulu Camii'nde. Bunların sayıları da yine 10-11'i geçmez o şekilde. Ama mihrabımızın eşi yok. Tek örnektir bunun.
neden böyle bir, yani bunu tek kılan, eşsiz kılan şey ne hocam?
Alçı çalışmasının en güzel örneği olması ve içerisindeki çinilerle beraber mükemmel bir kompozisyon oluşturması. Ayetlerle, hadislerle beraber, yılan başı olmayan yılan, en baştaki başı olmayan yılanlarla beraber bir bütün kompozisyon oluşturması.
Hangi ayet-i kerimeler yazıyor hocam mihrapta?
En başta başı olmayan yılanlar var.
Hı hı.
O nefsi ve buraya kurdukları ahi devletin, İslam devletinin güç ve kuvvetini nefse uymama adına, nefse tabi olmama adına ecdadımız orada hatırlatmak için birinci basamağa koymuş. Hemen peşinden Ayetel Kürsi başlar. Komple 4-3 tarafında çevreler Ayetel Kürsi. Yine Ali İmran suresini görüyoruz. 18. ayet ve 19. ayetin baş kısmı Allah katında din İslam'dır diye. Sağlı sollu sütunları görüyoruz. Oralarda Gali Aleyhisselam peygamberimizin hadisini 14, 14, 28 tane vavları görüyoruz. Yine laleler, lale ve bitkisel motif olarak gül motiflerini görüyoruz. Ortada yarım küre, dünyanın bize bakan kısmı bakın yukarıda.
Evet.
O da yine Peygamber Efendimiz'i ve imanı, ecdadımızın burada verilmek istenen asıl mesaj, nefsi yendiğiniz zaman imanın doruğuna, lezzetine gelirsiniz diye bize mesaj bırakıyor.
Eyvallah. Şimdi hocam söyledi. Biz az evvel biliyorsunuz dokunduk. Ecdat hakikaten eşsiz yapmış. Alçı üzerinde çininin bezenmesi ve oradaki o ince işçiliği gelip görüp hissetmeniz lazım. O yüzden yolunuz Ankara'ya düşerse muhakkak Ahi Şerafettin Camii'ne, diğer adıyla Aslanhane Camii'ne bir uğrayın. İki rekat namaz kılın. Hem de bu ecdat yadigarı güzel eserleri, muhteşem eserlere bir göz gezdirin.
Eyvallah.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Müstefit olduk.
Biz de.
Bizi aydınlattınız. Gerçekten bu camiyi en iyi kimden dinlermişiz? Bu caminin imamından dinlermişiz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Sağ olun. Sizin güzelliğiniz.
Rabbim hizmetinizi daim etsin inşallah.
Evet, sizin de efendim.
Çok teşekkürler.
Sizin de hizmetiniz daim olsun. Sağ olun.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Kerim Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, mestaneviyem. Yaşlı gözlerin, tutmaz dizlerin, yolun gözlerim, bir çaremiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Kerim Allah.
Eyvallah. Şöyle bir merhabalaşalım.
Merhaba abi.
Merhaba. Merhaba. Ne haber gençler?
İyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Siz nasılsınız inşallah?
Elhamdülillah. İsim neydi senin?
İsmim Baran.
Baran, biz bu ulu mabedi gezerken senin ve arkadaşlarının da böyle sesini duyunca mutlu olduk.
Teşekkür ederim. Biz de daha mutlu olduk sizi görünce.
Allah razı olsun. Tabii siz burada camide herhalde içli dışısınız. Zaten caminin komşususunuz.
Evet, caminin komşusuyuz.
Kalpleriniz de camiye bağlı.
Aynen öyle abi.
Gidip geliyor musunuz camiye?
Evet, gidip geliyoruz Allah'ın izniyle.
Namazlarınızı da kılıyorsunuz.
Kılıyoruz Allah'ın izniyle.
Hocamız da tanıyor zaten sizi.
Evet, hocamız da tanıyor. Süleyman Hoca'yı biz çok severiz. Allah razı olsun. Onun da bize faydaları oluyor yani.
Ne güzel, ne güzel. Pırıl pırılsınız. Allah kolaylıklar versin. Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Hoşça kal abi. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Kerim Allah.
Çağlar ötesinden gelen ve asırlardır ayakta duran, müminlerin ibadetlerine şahitlik eden, zarif ve harikulade işçilikleriyle bizi kendisine hayran bırakan Ahi Şerafettin'e, Aslanhane Camii'ne veda vakti geldi. Yüreklerimizi bu kutlu mabedin sırrına emanet edip kalplerdeki yolculuğumuza devam ediyoruz.